Herkese selam sünlerim. Bugün sizlerle birlikte bu parkuru bitirmeye çalışacağız. Eğer <clears throat> düşüp yanarsam video biter, ona göre. Yanmamak istiyorum ama şu an nasıl geçeceğimi bilmediğim için. Ah, geçtim. Şimdi başladık. İnşallah yanmam. Yanmamı istemiyorum. <clears throat> Evet. Yoksa video biter arkadaşlar. Video çok kısa sürebilir belki. Daha bir dakika bile olmadı. Ay, buradan nasıl geçeceğim? Aa, yandım. Ama bu sayılmasın ya. Ben oraya geçemiyorum. Sayılmasın, sayılmasın. O yüzden bununla geçeceğim. Aa, düştüm. Arkadaşlar, evet. Buradan devam ediyoruz. Bu arada bir dakika oldu şu an. Evet. Şimdi böyle gidelim. Ay, çok korkuyorum. Burası da zor ama yapabiliyorum. <clears throat> Bu arada parkuru ben seçtim. Pizza Goyun da var ama o pek güzel değil diye seçmedim. <sighs> Kardeşim de hile yaparak bir tane süpürge var, onu aldı, şu an yukarıya zıplıyor. Ya ama bu sayılmaz. Ha ha ha. Hile yap. Aa. Tamam. Burada olsun bakalım. İnşallah. Hayır, o pastalara geldik. Arkadaşlar. Ah, düştüm, neyse. Zaten orası çok zor ya. Ne oldu? Baba mı uyandı Allah?
Evet, tekrardan yatacakmış. Ben
Ay, düşeyim diye çok korkuyorum. Çünkü burası bana göre zor ya.
Evet, azıcık zor.
Ya düzgün konuş. Arkadaşlar, en iyisi Monster Lab'a gideceğim.
Git yatağında. Evet arkadaşlar, şimdi Monster Lab'a giriyoruz. <clears throat> Bekleyelim. Ay, inşallah yanmam çünkü istemiyorum. Biliyorsunuz ki dün çektiğim videoda az kalsın ben kardeşime demesem maalesef kaybolur. O yüzden arkadaşlar yanmamam gerekiyor. Yoksa bunda 3 kalbim var. Eğer üçünde de yanarsam gerçekten molezamı vereceğim. Ve çok korkuyorum. İnşallah yanmam. Ay. Burada yok. <clears throat> Aynı yerlerde geldiğim için yok tabi. Başka bir yerde vardır. Ah. Ah. Ay. Yanmadı. Yandı. Yani niye böyle çıkınca böyle giremiyorum. Oh, tamam. Şimdi. Tekrar başa gelmişim. Bu ne ya? Hayır, bağlantı kesilmesin. Aa. Tekrardan gireceğiz. Tatlı yoldaş. Evet, tekrardan gidiyoruz. Monster Lab'a girelim. Girdim arkadaşlar. <clears throat> Evet, bekliyoruz. <laughs> Şimdi ben ilk olarak buradan gitmek istiyorum. Ya ama. Hı. Anne buradan gidelim. Bana ne, bana ne. Hep beni takip ediyorlar ya.
İnşallah bulurum. Bir tanecik bile bulamadım daha. Hem bağlantım kesildiği için hala 3 canım var ve şu anda yanmadım. <clears throat> Ve yanmama lazım. Acilen. Yanmam lazım. Yanmayacağım tabii ki de. Neyse. Hep aynı yerlere koymuyorlar. Eskiden hep öyleydi. Aynı yerlere koyuyordu. Ama artık hep farklı yerlere koyduğu için durmadan aynı yere geliyorum. Arkadaşlar ya ben niye şey yapıyorum ya? Arkadaşlar. Şimdi bakalım. Yine aynı yere geldim. Tabii ki de. Burası da boş. Hiçbir şey yok. Herkes buluyor, bir tek ben bulamadım ya. Ah. Tekrar tekrar aynı yere geldiğim için şu kapıdan gideyim bari. Tövbe orada. Yok değil. Ay. Nasıl geçeceğim? Heh. Tam gitmiş. Şuralardan gideyim birazcık ya. Heh. Sonunda bir değişik yer buldum. Hadi hadi in. Ah. Görmedi. Beni nasıl görmedi ya? Neyse ben oradan gitmeyeyim. Korkuyorsam. Korkuyorum. Tabii ki de. Ya ya Allah. İyi. Allah Allah Allah. Tam buralarda yok, orada var. En iyisi oraya ben gitmeyeyim. Aa, bakın iksirli olan. Tövbe bismillah. Ya yandım, iki kalbim kaldı. Çıkacağım. Ay, burnum akıp duruyor, hastayım arkadaşlar. Neyse şimdi tekrardan gidiyoruz. İki kalbim kaldı. Bir kalbim kalınca inşallah buna yaman, yoksa bir kalbim kalır. Eğer bir kalbim kaldığımda da yanarsam bu abi gidecek kardeşime.
<laughs> O da bana kötü bir pet verecek. İstemiyorum. İstemiyorum. Burada da saklama yeri varmış aslında. Neyse. Öf, çok uzun bekliyoruz ya. Öbür kişiler nerede? Kesinlikle burada değil. Değil. Aha, ne ara buldu ya. Ben daha bir tane bile bulamadım. Buradan geçeceğim. Yok, geçmeyeyim. Aha, sonunda buldum. Yes be, bir tane olsa bile buldum. Benim sayemde 3 tane kaldı. Neyse, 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 dur deyip duruyor. Burası yine aynı çıkış olduğu için şu taraflara gideceğim. İnşallah buralarda vardır. Yok. Burada yok. Şu ana kadar canavar uyanmadı. Nedense bilmiyorum. Öyle bir yerlere bakmalıyım ki ikinciyi bulmam lazım. Çok zor. Bir yerlere bakmam lazım. Çok. Ya da birisi yanarsa onun elindeki şeyi alabilirim. Tövbe, orada orada orada, vallahi billahi orada orada. <gasps> Sakla. Ay. <clears throat> Gitsem mi? Gitmeyeceğim. Korkuyorum. Şuralardan gideceğim. <gasps> Orada ya sıkıştım. Orada da koca canavar uyuyor. Ay, korkuyorum. Buraya saklanılmıyor ki ya. Korkudan nereye saklanacağım? Ama burada yok ki şu an. Ay, korkuyorum. Korkuyorum. Aa. Çabuk. Ha. Gitsin de bunu bırakayım. Hadi ya.
Ya hayır. Son bir kalbim kaldı. Neyse ya. Bu bir kalbim gitmesin diye arkadaşlar videoyu bitireceğim. Bugünkü videomda bu kadardı sünnilerim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.